Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin konuştuğu olayda, Büyükşen olayında Müge Anlı'da flash olaylar yaşandı. Ayrıntılara geçmeden önce Müge Anlı'da çok konuşulacak Osman Büyükşen olayı canlandırması yaşandı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki A T V'de Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gündeme gelen Türkiye'nin konuştuğu Osman Büyükşen olayında Metin Necla Büyükşen çiftinin dosyasından son dakika haberler gelmeye devam ediyor. Osman Büyükşen olayında stüdyoda mı Müge Anlı'da canlı yayında çifte olayda canlandırmasındaki o anlara tepki düşemezsin çünkü dedi. Ve muhabir evin bahçe kapısından eve girişin on adım olduğunu, eve girişten salona da üç adımda gelindiğinin bilgisini verdi. Müge Anlı Büşra Hanım'ın salondan çıkınca Uğur Bey'in odasına gitmektense dış kapıyı kapatmasının bir saniye süreceğini vurguladı. Kamuran Hanım ise eve giren olayda eve giren şahsın birden fazla kişi olduğunu ve yeğenini tutabileceğini de iddia etti. Büşra Hanım kendisi de düşününce keşke bunu şunu yapsaydım dediğini ama o anlar aklına gelmediğini ileri sürdü. Muzaffer Bey eve ilk girenin kendisi olduğunu, evde bir arbede yaşanmış olduğunu da öne sürdü. Videomuzun sonuna geldik. Biz sizleri gündemden haberdar etmeye devam edeceğiz ama siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.